İşte e, ondan sonra e, burada kazanlarımız, gravyer peyniri kazanlarımız yaklaşık bir asırlık bir kazanlar. Bunların e, bunların şu andaki değeri yüz bin lira yüz elli bin Türk lirası değerindedir. Yaklaşık kilolarca altın tozu içinde bulunmaktadır. Nasıl ki güveçte pişen bir yemekle tencerede pişen bir yemeğin tadı farklı olur. Aynı gravyer peyniri de dünyada e, en kaliteli peynir bu bölgelerde Büyük bir Ovatepe köyünde ve e, Namaz e, Niyazi Özşahin meslektaşlarımız, değerli arkadaşlarımız tarafından üretilmektedir. Burada gördüğünüz mengene. Mengene dediğimiz mesela bu peynir şu anda e, yaklaşık e, öğle saatlerinde altı saat önce çıktı, e, çıkmış ve kalıba girmiştir. Şu andaki basınç yaklaşık iki buçuk üç ton e, ağırlığında bir basınçla buradaki her sıkış bir basınç e, yaklaşık beş yüz altı yüz kilogram ağırlığındadır. Bu bir gün beklettikten sonra e, biraz sonra göstereceğimiz salamuralı tuz suylu havuzlara girip ondan sonra bir yaklaşık on on beş gün kaldıktan sonra sadece sıcak depolara girecektir. Sıcak depodan da yaklaşık iki ay e, tuzlanıp e, temizlendikten sonra tekrar soğuk depoya yetişmesi için, gözecek, gözeneklerin oluşması için e, büyük bir özveriyle, e, itinayla, el emeği, göz nuru bir e, gravyer peyniri. Fakat ne yazık ki ne yazık ki Hollanda'da ithal edilen gravyer peyniri yirmi euroya ithal edilen peynir e, domuz kursağından yapıldığı için Kars'taki buradaki üreticiler organik gravyer peynirini on euroya satamazken yirmi euroya domuz kursağından yapılan peynirler, Hollanda peynirleri cayır cayır satılmaktadır. Bu da emek sömürüsüdür. Gerçekten insanlar, insanlar önünü göremedikleri için fazla yapamıyorlar. Yapamadıkları gibi de bu insanların üç ay zarfında, üç ay zarfında o kadar meşakkatli gece gündüz e, çalışarak, el emeği vererek saat dört buçuk beşte kalkıp saat daha on bire on ikiye şu anda dokuzu beş geçiyor. dokuzu beş altı geçiyor. Dolayısıyla bu saate kadar bu peynirin başında bekliyorlar. Artık bundan sonraki zaten iki saat üç saat sonra da saat biri bulacaklar. Bu insanlar bu emeğinin karşılığını maalesef alamadıkları gibi de e, ancak yüzde yirmi ile yüzde otuz bir kar imajı güderek e, bu gravyer peynirini satmaktalar. Onun için bunlar da değerli e, meslektaşlarımız, dostlarımızdır.
E, Toprak T V'de Allah razı olsun. Toprak T V ta nerelerden bin beş yüz iki bin kilometreden buraya kadar gelerek Sayın e, Genel Müdürümüz Mehmet Bey'e de gerçekten burada da saygılarımızı, şükranlarımızı sunmaktayız. Onun için bizlerin zahmetini çektiler. Ee, biraz sonra da e, değerli arkadaşlarımızla birlikte sıcak soğuk depolara ve salamrayı göstereceğiz. Biraz evvel e, gösterdiğimiz mengeden, mengenedeki peynir çıktıktan sonra bu devasa e, havuzlarda, salamuralı havuzlarda tuz suyunda alınarak yaklaşık on on beş gün bu süreçte tuzunu aldıktan sonra direktmen e, yan tarafa sıcak depoya girer. Yani yine de diyorum, yeni doğmuş bir bebeği nasıl e, bir yaşından, sıfır yaşından bir yaşına kadar büyütüp özen gösteriyorsa, değerli arkadaşımız e, Ecevit Bey, buraya yanımızda bunun ustası hem de sahiplerinden bir tanesi. E, onun için işte e, hazır e, o ikinci aşamadaki bu süreçte bu da hazır olan ve yetişen e, peynirlerdir. Bu gördüğünüz peynirler artık e, sabahleyin de kahvaltıda genel müdürümüzle birlikte yaptığımız peynirler. Bunlar şu anda e, hazırlanmış ve e, soğuk hava deposuna gidip orada artık e, zamanı geldiğinde e, müşterilere ikram edilecektir.